Herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün menüde kereviz çorbası ve dolma yemeği yapacağım. Sizlere fikir olsun. Geçelim tarife. Tencereme kabuklarını soyulmuş olan havuç ve patateslerimi güzelce küp küp doğruyorum. Soğanımı doğruyorum. Orta büyüklükte doğradım. Zaten blenderdan geçireceğiz. Zeytinyağında güzelce soteleyeceğim bu malzemeleri. Soğan, havuç ve patates sotelenirken ben kerevizimi küp küp olacak şekilde doğruyorum. Yapraklarını da kullandım. Yapraklarını karbonatlı suda beklettim ki daha güzel temiz olsun. Sotelenen patatesime, havuç ve soğanımın üzerine yarım su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeği eklerim. Güzelce rengi dönene kadar hepsini soteliyorum. Sotelendikten sonra kereviz yapraklarını ve kerevizin kendisini ekliyorum. Güzelce soteliyorum. Tuz ve su ekleyip üzerine geçecek kadar su ekledim ve pişirmeye bırakıyorum. Tencerenin kapağını hiç kapatmadan sebzeler yumuşayana kadar pişirdim. Pişirdikten sonra blenderdan geçirdim. Kıvama göre sıcak su ekleyip tekrar pişirebilirsiniz. Damak tadına göre tuz, karabiber, pul biber ekleyebilirsiniz. Ben üzerine sıvı yağ ve tereyağı eritip toz biber yaktım. Güzelce ekledim. Nane eklemedim. Böylelikle çok güzel oldu. Yanına dolma yaptım. Sizler dolmanın yanına makarna da yapabilirsiniz. Bize bu şekilde yeterli geldi. Umarım bu menüm sizlere fikir olur. Bu çorbayı da dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Başka güzel pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.